beş dakika bile beklemedim amına koyayım. Ne ara açıldın sen? İyi. Oyundan çıkmayız. Bas abi. Bas abi. Ya tamam. Bu ne? En iyisi. Lan böyle mi başlıyormuşuz amına koyayım ne? New game, new game, new game. Ne yaptım amına koyayım? Ananı sikeyim ben. Sikeyim. Ha, sık sık ya orospu. Siktir git. Siktir gider misin? Eee olduğun dayı soruyor. Hmm. otuz bir. Months. Am I? Ananı sikeyim, ben burada bir bok anlamadım ki. Ya. Ananı sikeyim. Lan iki bin yirmi beş yok diyorum. Salak mı? Lan amına koyayım, G T A'yı oynayamıyormuşuz ki. Ne bok yapıyorum ben ya? E bu derdi derdim dun dun. Nasıl? On. Hani lan girdik. Play for monitors. Ya siktir ya. Hadi be saç.
Hey, hey, so there he is, huh?
Hehe geç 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 geç. Hiç yapamam. Şu şöyle götümü sal.
I got you a nice little place to stay, Tony.
Ya sus be. Salak. Ya senin ben. Tamam. Gidiyoruz. Ya sus be, gidiyor biliyoruz. Amına koyayım, biz nereye gideceğiz? Ya benim bir bok haberim yok. Lan söylüyormuş ya. Amına koyayım acaba. Ha dümdüz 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 dümdüz. Abi abi çekil abi. Yanlışlıkla oldu. Çok özür dilerim. Hmm, burada. Hatta hatta. Hatta abi. Random. It's okay. Neyse. Random. Ya senin çalacağın şarkıyı sikerim. Mafya. Mafya. Ee, mafyalara yol vermek lazımdır. Mesela.
Jesus, Tony, you drive like a
Ve mafya mısın sen lan? Sen nasıl bir mafyasın lan? İs Hay. Polis bey.
Watch the goddamn car!
Aa.
Lan bu yavşak. Ananı sikeyim. Adamların ağzına sıçtım.
Absolute asshole.
Ananı sikeyim.
This is Boy Sanchez, and this is my party whistle. I was a majorette.
Koç. Amına koyayım, benim görevim mafyaları yakalamakmış. Adamı <laughs> İn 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 in. Ben görevimi ben yapmış.
Only got yourself to blame.
Lan görev tamamlanmış amına koyayım. Hey dostum, eğer bana beş yüz milyon ver. Tamam mı? Ha? Oo, hop o kadar da değil ama. Yürü git lan arabandan. Amına koyduğumun çocuğu. Sen burada mı doğuyorsun? Hmm. Hmm, seni nereye bırakacağız? Şimdi şöyle bir sorun var. Sen mi dedin lan onu bana?
I hope that hurt.
Hoppa hop. Seni de öldürürüm.
Last night at the after party, we were trying this great new Drug or spit or swallow or spank.
Mal.
I one of those. I don't know any of the names. I was really
This is M C O from Manchester, unofficial capital of Europe. We having it or what? All you lot out there. Done a load of pills and just shot yourself, so it's all wicked. Boy Sanchez!
This is D J Ting from Tokyo. Boy Sanchez drop real bomb on you. Turn family into atomic shadow.
Yo, this is Kenny Lingus. You wanna know what hits you when Boy Sanchez is on the set? He does it prison style.
Hey, hey, so there he is, huh?
Öldüm. Bilmir. Hayır.
That was Così fan tutte.
Ben ne bok?
Amore un ladroncello. Let's play something a little unmistakable power, like the power of a mother over her son.
Bu arkalı konuşabilir. Benim umurumda.
Mama.
Ah.
See what you got.
Oh, that was no accident, handsome. Where have you been all my life?
Ya ya görev.
Hey, so there he is, huh?
Senin amına koyayım ya. Geç geç. Geç hadi be yavşak. Tony'ni sikerim ananı. Sus be. Lan burada gazetelerle gösteriyormuş.
Chaos. Thank you, Garibaldi. This is I Pagliacci, Vesti la giubba.
Bu hangi dilde konuşuyor?
Ne yapacağım ben ya?
Welcome to the real world, now there's nothing left for you. Everybody stole your parts, so what is there left to do? Come for me.
I have a co-ed massage in five minutes.
Ya sik ya orospu çok. Ya ne yapacağım ben abi, ne yapacağım? Götümü mü yapacağım ya?
Love the camera.
Ya kamerayı kapat be.
Turn thirty. Did you have a dream? Welcome to the real world, now there's nothing left for you. Everybody stole your parts, so what is there left
He.
for me? Come for me, come for me.
Sonunda be. Mal gibi arıyorum ya. İkinci bölümünü de açacağım bunu. Bunun ikinci bölümü de eşek gibi gelecek. Hmm. Seni döveceğim şimdi. Salak çocuk. Amına kodumu. Öldürmeyelim. Girelim dümdüz içeri, hemen siktirip olur güzel. Geç bu sahneleri ya hadi be. Salak buradan yürütemiyor muyuz? Ya siktir ya orospu çocuğu yürütme. Hadi hadi. Hadi be. Tak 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 tak. Lan amına koy. Bir tarz bir bir şey giy ya. You know. Lan he- artık istediğim şeyi yapabiliyorum. Araba. <laughs> Yoksa şöyle bir şey mi yapacağım? Garage you have. Truck. Bin lan ara. Bunu arabadan at ya. Sabahtan beri orada duruyor.
Ya.
Jesus, Tony, you drive like a bitch.
Sus lan. Biçini sikerim. Ananı
Hey, it's time to crown the king and cuff the carrot. Let's grab the unicorn by the horn and keep this rock rolling.
Sus be.
Head Radio. Music that our demographic research says will put you in the mood.
To buy things.
Pass the candle, beat the bishop. Your cruise director down the river Styx is here.
Watch the goddamn car!
Michael Clam Bake Hunt. Let's rock and roll, baby.
I was a fool, treated you cruel, but that don't make much sense when.
Senin amına koyarım ha.
Come on, let's take this train.
Bok gibi sesini çıkartıyor bir de.
We're moving out of here, but we'll soon be back again. Come on, come on, let's take this train. We're moving out of here, but we'll soon be back again. I couldn't say if it were true. I was opening my mind to something so new that I had to do.
Tony, stop disrespecting me and drive like a man, varón.
This time apart would cause this pain of the heart. Take it back again. Your mama don't think much of what I did to you. Your daddy don't understand, but it's goddamn true. Let me tell you now, come on, come on, let's take this train. We're moving out of here, but we'll soon be back again. Come on, come on, let's take this train.
Lan.
We're moving out of here, but we'll soon be back again. Come and climb up.
Hey, apartments cost money, Tony.
Money.
Change your life.
Arkadaşlar. Görev bitti. Verdik adamı. Ay şu mo- motor bisikleti çal be. Arabaları sevmiyorum. Senin o... Ben vuracaktım az kalsın kapıyı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. You motherfuck up. You mother.